Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Misillememizi, güçlendirmemizi perfect yaptık. Ondan sonra şöyle bir tane kuşağımız var. yirmi beş emiş art dokuz Anka'ya emdirilmiş ve düşük rütbe hasarı var. Gerçekten çok güzel bir kuşak. Silahımızın da elementini değiştirdim. Uzun gücü yaptık. Bu daha çok işimize yarayacaktır. Hem kombin olarak da görünüş olarak da daha uyumlu oldu hesabımıza. Bu videoda bu skill'leri geliştirmekle çok fazla uğraştım. Yani çok gerçekten vakit aldı. O yüzden çok fazla bir şey yapamadım. Ama olabildiğince elimden geleni yaptım. Normalde biraz daha bir şeyler ekleyip video paylaşmak istiyordum. Fakat tatile çıkma ihtimalim var. Yani böyle yedi gün belki on gün video gelmeyebilir. O yüzden bu videoyu da hazırlayıp bugün için atmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hesabımız bayağıdır burada kasılıyordu. Ben çıkan silahları yere attım, kötü ortalaması olanları. Şöyle bir tane otuz iki, bir tane yirmi dört, bir tane de yirmi var. Onun dışında şöyle becerili silahlar var. Bunları efsun atacağım. Belki bir beş yarı on yarı yakalayabiliriz. Gelirse bunları o şekilde satarız. Kolye, bilezik, ayakkabılarımız var. Bunları da artı dokuza deneyeceğim. Bu arada skillimiz de P oldu. Güçlendirmemizi geliştirmeye başlayalım. Bakalım pazarımızda satışlarımız olmuş. Yin Yang zırhımız vardı altı won'a, o satılmış. üç won'a bir tane G B'miz vardı, o satılmış. on bir won'a da artı bir kalınlık tılsımımız vardı, o satılmış. Bir de ıvır zıvırlar vardı, onlardan da yüz yirmilik bir satışımız olmuş. Bir kardeşimiz kaskı otuz won'dan almak istedi. Tabii piyasası kırk won'dan bile fazladır bence. Ama kendisini kırmayalım, hiç sorun değil. Zaten takipte ediyor. Şöyle kurdum, hayırlı uğurlu olsun. Kapşonumuz da satıldı. Arkadaşımıza tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kaskımızın parasını da alıyorum. Düşürdüğümüz itemleri de pazarımıza ekledim. Tekrardan güncelledim. Evet, üç tane yayımız vardı dün yaptığımız. Bir arkadaşımız üçüne beş won veriyor. Ben üç, üç, iki, sekiz won'a koymuşum. Hem de bizi takip ediyor. O yüzden hiçbir sorun yok. Hemen gidelim arkadaşımıza götürelim. üç adet art dokuz yayımızı da beş won'a veriyorum. Evet, şöyle kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Öyle istediğim gibi güzel efsunlar gelmedi. Ama beş efsun olarak pazara ekleyeceğim. Belki değiştirmek için alırlar. İtemimizin de son hali bu şekilde. Bunu da şimdi iki won'dan pazara ekleyeceğim. Kutsamamız olduktan sonra tekrardan art dokuza deneriz. Bir tane nakliye kutusu aldım iki won'dan. Bu petimize de bir işimiz yok. Bunu da pazarımıza ekleyelim. Toplamda sekiz adet artı sekize geçti. Beraber artı dokuza deneyelim. Yandı. Geçti, süper. Bir ya da iki tane daha alırsak süper olacak. Oh be, iki tane geçti. Tamam, bundan sonrakiler yansa da olur.
Bu da sonuncusu. Bu da yandı. Bu ikisini pazarımıza ekleyelim şimdi. on altı won'da yüz altı tane kötü ruh kovma kağıdı alacağım. Şöyle hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Yeşim taşım kolyemizi doksan M'e, abonos küpemize bir on otuz M'e ekledik. Evet. Şimdi güçlendirmelerimizi açacağız. Umarım bol bol ateşli ok çıkar. Onu da en kısa sürede perfect yaparız. Abonos küpemiz satıldı bile. Şöyle neredeyse bir sayfa ateşli ok güçlendirme ayarladım. Bakalım bunlarla master yapabilecek miyiz? <laughs> Sadece iki tane geçti. Bakalım biraz daha topladım. Şimdi kaça kadar yükseltebileceğiz? İyi, bu sefer dört defa geçti. on bir oldu. Çıkanlarla şu kalan ruhlarımızla bitirelim. Valla bayağı bir okudum. En son on tane daha okudum. on da yandı. Şu an daha uğraşmayacağım. Yarın tekrardan biraz daha geliştirmeye çalışırım. Zırhlı at kitabımız da çıkmış. Onu da alalım hemen. Oh be, sonunda. <laughs> Özlemişim zırhlı ata binmeyi de. Şimdi element değişimi atacağız. Şöyle karşında rehin olarak kalkan veriyor arkadaş. on won karşılığında bu da çevireceğiz. Bak, kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Şöyle kalkanını ve on won'u da vereyim. Bu da aradan çıktı. Tekrardan çok teşekkürler. Bunda kavrama taşı vardı. Buna da bir canavar taşı eklemeyi deneyelim. Bakalım, umarım geçer. Bir tane elli kupon alıyorum. Silahımızın son eklenen taşını sökelim. Bir tane düzeltme kağıdı aldım. Deneyelim bakalım tekte geçirebilecek miyiz? Yandı. Şu an kırk yapım var galiba. Aynen. İki tane taş sanatı alabiliyorum. Ve tek tek çekeceğim. Bakalım. Bir kere daha deniyorum. Yine kırıldı. Bir kere daha deneyebiliriz. Geç, bu sefer uğraştırma bizi. Yine kırıldı. Tamam, silahımızda artı dört taş yaptık. En kısa sürede bir tane buz cadısı kesmeyi deneriz. doksan altı tane kötü ruh var. Şöyle bir elli altı tane. Bir de şöyle bir yirmili kötü ruh kovma kağıdı alacağım. Vallahi umarım bunlar şu skill'i grant yapmaya yeter. Oh be, on yedide master oldu ya. Sonunda işte bu kadar. Bakayım elli bir tane var. elli beş tane münzevimiz var. Tamam, artık münzeviyle okuyabiliriz. Bir dört tane daha kötü ruh alacağım en son. Ve bir yirmi dört tane daha kötü ruh kovma kağıdı alıyorum. Zaten son sekiz B K sonra grant olacak. Valla bin tane güçlendirme sandığı açtık. Anca yani şuraya geldi. Son sekiz tane kaldı. Onları da hemen çıkarayım.
Evet, son bir tane kalmıştı. Onu da okuyorum ve sonunda grant oldu. Yavaş yavaş okuyacağım bunu da. Hatta şöyle derecemiz eksiye düşene kadar ben okuyayım. Bakalım kaça kadar geçireceğiz. G beşe kadar getirdim. Şimdi hesabımızı otomatik hava bırakacağım. Artık yavaş yavaş perfect yaparız. Bastığımız kolyemize satılmış. Hesabımızı burada otomatik hava bırakıyorum. Hem derece kassın hem de böyle güzel yüksek ortalamalı dolunay G B çıkarmaya çalışalım. üç tane simge çıktı tombaladan. Böyle on bir hepimiz var. Bir kere zar atalım. Şansımıza ne gelirse. Ama bozduralım, önemli değil. Umarım bir nep çıkar. üç tane simge çıktı. Of, buz tılsımı direkt. Alalım hemen. <laughs> Çok iyi oldu. Tamam, ödülü alamadık ama buz tılsımı çıktı. Hesabımız bayağıdır burada otomatik avda. Ama maalesef yüksek ortalamalı bir silah çıkaramadık. Yani çıkardığımız en iyi silahlar bunlar. Onun dışında pazarımıza bir bakalım, satışlarımız olmuş mu? iki, otuz iki ortalamalı bir tane G B'miz vardı artı üç. Onu almışlar. Bir tane petimiz vardı seksen bir level. Onu almışlar. Bir de Tombala'dan çıkan buz tılsımıyla pet kitabı sandığımız vardı. Onu almışlar. Diğer itemlerimiz hala duruyor. Bunların fiyatlarını güncelleriz. Paramızı alalım. Bu arada skillimiz de G yedi oldu. Şu an üzerimde kötü ruh yok. Biraz da kötü ruh alıp okumaya devam edelim. Şöyle bir yirmi iki tane kötü ruh kabuğumu alıyorum. Onu alamadım. Daha pazar kurulmamış maalesef. Şöyle bir de on altılı var. Bunu alalım. Derecemiz yirmi bin olana kadar biraz daha okuyacağım. Umarım P olur. P olmazsa bile bir G dokuz, G on olursa süper olur bizim için. G sekiz oldu. G dokuz da oldu. Üst üste geçti. G dokuz oldu. Şu an daha okuyamıyorum. Derecemiz yükseldikçe okumaya devam edeceğim. Burada hem derecemizi yükselteceğim hem de aynı zamanda kırk levelde hesap kasıyorum. beş tane daha kasılmaya hazır hesabım var. Onları da yavaş yavaş kırka kasıp biraz G B'ye efsunlarız. Hesabımızı burada otomatik hava bırakacağım bu gece. Bakalım, hatta Vayne'imizi de çağıralım, çağırmamışım. Burada biraz Dolunay G B'ye düşürmeye çalışalım. Bir hesabımız kırkıncı seviye oldu. Hemen efsunlarını atıyorum. yedi ortalama, on bir beceri ama yanında yarı yok. Evet, son bir tane kaldı. Bunu da atalım. Bunda da güzel bir şey yakalayalım. Şöyle yirmi beş emiş bir kuşak verdi arkadaşım bana. Benim kuşağım da ruhtaydı. Bunu da kendisine vereceğim. Yani kafa kafaya takas etmiş gibi olacağız. İlk sene de artı dokuz Anka'ya emdirilmiş zaten. Zaten çoğu bandı bizim kombinimize çok fazla yakışıyor. Kendisi de zaten bu kuşağı seviyormuş, beğeniyormuş. Sorun olmayacağını söyledi. Böyle bir takas yaptık. Kendisine veriyorum kuşağımı da. Bu kuşağımız da hayırlı uğurlu olsun. Bunda da artı dokuz Anka'ya emdirildi. yirmi beş emiş çoğu bandı, çok değerli bir kuşak. Yani bizimkinden yaklaşık bir iki yüz won falan fazla olabilir. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir arkadaşımıza videoya selam yolluyor. Aleyküm selam. Ufak tefek satışlarımız oldu fakat hani ana itemlerimiz satılmadı. Zaten iki saati kalmış kişisel premium dükkanımızın da. Bunun süresi bittikten sonra tekrardan güzel bir pazar kurarız. Şöyle Biraz premium dükkanlarım var. Onların hepsini açacağım. Kaç gün toplam bilmiyorum. Ondan sonra güzel pazarlar kurmaya devam edeceğim. Bayağı bir item toplamışız. İlk önce bunları dokuz yapacağım. Böyle G B'lerimiz var. En yüksek yirmi altı ortalama çıktı maalesef. Bunları da artı dört taş yapacağım. Artı dokuza basacağım. beş efsun yapacağım. Bunlar da pazarımıza eklenecek hale hazır gelecek en kısa zaman. Bu arada skillimiz de G on oldu. Tüm işlerimizi bitirdikten sonra kırk level hesap kasarken de bunu P yaparız. on beş tanesi artı yediye geçti. Bunları dokuza deneyelim. yedi tanesi artı sekiz oldu. Bakalım bir üç tane dokuz alabilecek miyiz buradan? Daha geçmedi. Sen geç. Yandı. Hadi be, üç tane. Yandı. Bu da yandı. Ne çok yanıyor. Ve en azından sen geç. Oh be, tamam. Ya bir tane geçmesi bile gerçekten kar ettiriyor bu arada. Hesabımızı tekrar örümcek zindanına getirdim. dört tane kırk levele hesap kasacağım. Derecemiz de bu süre zarfında biraz düşer. Ondan sonra ruh taşıyla onu P yapmayı deneriz. Artı dört canavar taşı kalmadı şu an pazarda. O yüzden iki tane silahımızı taşlayamadım. Fakat diğer beş silahımızın son hali bu şekilde. Bunları da beş efsun yapıp artı dokuza basacağız. Bir hesabımız kırkıncı seviyeye ulaştı. G B'miz de burada. Hemen efsunlayalım. Umarım güzel yakalarız artık. on üç ortalama. Bu da sonuncu yirmi ortalama maalesef gelmedi. Ve hesabımız daha kırkıncı seviyeye ulaştı. Hemen buna da efsunlarımızı atalım. on iki ortalama. Bunda da güzel bir şey yakalayamadık. Ve hesabımız daha kırkıncı seviyeye ulaştı. Hemen efsunlarımızı atalım. İkinci sayfada atacağım. Hadi bu sefer yakalayacağız ya. iki beceri ortalama yok. yirmi ort. Bu da sonuncu dört beceri. Hemen bir hesap daha yapalım. Bir hesabımızda kırkıncı seviyeye ulaştırdım. Efsunumuzu atalım. yedi ortalama. dokuz ortalama. Bu da sonuncusu. on sekiz ortalama üç yere geldi. Evet, toplamda elli günlük premium dükkanımız oldu. Ben pazarımızı tekrardan güncelleştiriyorum. Böyle üç tane artı dokuz G B'ye yay yapabildim şimdilik. beş efsun. Toplamda beş tane daha yayım var. Onları da dokuz yapacağız. beş efsun yapacağız. Çark kastıkça onlar da olacaktır. Şu anlık üç tane G B'miz hazır. Bunları da ekleyelim. Pazarımızı aktif ediyorum. Oh be, güçlendirme sonra perfect oldu. Kurtulduk. Arkadaşlar hesabımız bayağıdır burada otomatik aldı. Ben düşen düşük ortalama itemleri yere attım. yirmi altı ve yirmi beş ortalama çıktı en yüksek. Onun dışında küpe ve ayakkabıları toplattım. Onlar da bayağı bir oldu. on tane de dönüşüm küresi düşürmeyi başarmışız. Şimdi gidelim. Bunları artı dokuza deneyelim. Pazara eklenecek itemlerimizi pazarımıza ekleyelim. Bu arada bir tane de yirmi mistikli abonos küpe düşürmüşüz. Düşürdüğümüz kürelerimizi de pazarımıza ekledim. on iki tane itemimiz toplamda artı yedi oldu. Hemen artı dokuza deneyelim bunları da. beş adet artı sekiz aldık. En azından iki tane gelse yeter. bir de sıfır. iki de sıfır. Bakalım geçirebilecek miyiz? Bu da yandı. Hadi siz ikiniz geçin. Oh be, tamam, bir tane geçti. Sen de gelir misin? Tamam, yine bir tane elde edebildik. Bir buçuk won'a bastınız. Küpemizi de pazarımıza ekledim. Arkadaşlar şöyle bir item buldum. Kılıç, pençe, bıçak, çift el, çan. Tamam, herhangi bir on beş savunma yok ama yani altı yedisi de var. Bir de toprağın gücünü alıyorsun da var. Bu bence kırk won'dan fazla edebilir ya. Ben bunu alayım. Pazarımıza ekleriz. Hatta gerekirse bizim ayakkabıyı satıp bunu bile kullanabiliriz. Ben bunu bir düşüneyim. Pazarımıza ekleyeceğim şimdi. Valla iki yüz won'a koydum. Bakalım, bence çok güzel bir item, değerlendirilebilir. Böyle biraz E T P'lerimiz birikmiş. Bunları açalım. Ondan sonra hepsini üste atacağım. Bakalım kaç tane antika alabileceğiz. Grenadation ayarı düşmeye başladı bile. Bayağı bir doldurduk bu arada. Hepsini üste atacağım. Şimdi antikaya deneyebiliriz. Hepsini ender'e yükselttim. Elmas yandı. Yakut geçti, süper. Bir ikinci antika, üçüncü antika. Ah be. Bakalım daha alabilecek miyiz? Güzel. Safir de geçti bir tane. Bir tane daha geçti. Vallahi çok iyi gidiyor bu arada. on x de geçti. Tamam. Bakalım. iki, üç, beş, yedi. Toplamda sekiz tane antika aldık. Bence çok güzel bir sayı. Bunları da şimdi fiyatlarına bakayım. Bunları da pazarımıza ekleyeceğim. Antika simyalarımızı da pazarımıza ekledim. Bu simyalarımızın süresini ben bir uzatayım. Ondan sonra gidelim biraz çarımızın hasarını deneyelim. Ben de merak ediyorum. Bir tane granamız kalmış. Onun dışında bütün simyalarımız satılmış. Hemen şöyle üstümüze alalım. Şurada bir tane seksen bir var. Hazırlanıyor. Dalacak herhalde. Oo, bu da gitti. Ha, buna hasar vuramayız zaten de yine <laughs> deneyelim mi? Bakalım kaç vuracağız? on üç K yine fena değil. Şurada bir tane şampiyon on bir Sura var. Şuna bir deniyorum. on altı K yattı. Bir tane şurada şampiyon on yedi var. Vuralım. <laughs> yirmi üç K. Bir tane şampiyon bir şöyle şaman var. Ona da bir hasar deneyelim.
Hop. yirmi beş. yüz yedi bir tane şaman var. <laughs> Ona da vuracağım bir tane. yirmi sekiz K. Buraya bir yetmiş iki var. Ona bir deneyelim. otuz sekiz K vurduk. Şampiyon on beş var. Muhtemelen mahvedecek ama on dört K, altı K, düz simyalar açtı kaç. <laughs> O tek yemedik. Şurada bir tane ninja var. Ona bir hasar deneyelim. Uf, otuz altı K. Bir savaşçı buldum şurada. on dokuz K, yedi K. Bakalım skill'in dönmesi lazım yoksa kesemeyeceğiz. Bayağı az vuruyoruz. Aha, öldü. Bakalım şurada bir tane Sura var. Şampiyon yirmi iki, otuz beş K ama ölmedi. Kaç. <laughs> Ah be. doksan sekiz bin ninja var. Gidiyor. Kaçtı. Bakalım düz vuralım. Uf, beş K yiyor. Allah şimdi herkesten çok. Şurada bir tane ninja var. Şampiyon bir. Göremedik gitti. Burada bir tane bedensel var. Şöyle bir tane düz vuralım. beş K. Aha, ninja geldi. Ninjalar geliyor. yüz yirmi level ninjalar. İkisi birden. <laughs> Hadi güle güle. Vallahi gidiyor. Daha bulaşmayacağım. O da bulaşmıyor zaten. Bakalım şöyle altmış birler var şurada. Şöyle, şöyle toplu bir skill atsak. Üçü birden. otuz dört level bir savaşçı var. Şuna şöyle bir hasar denesek. Of, elli K. Hayatımızda göremeyeceğimiz hasarları görüyorum şu an. Herhangi bir tılsım yok, bir hani ekstradan kostümümüz yok. Onlar olsa daha da artar tabii ki hasarımız. O zaten tek, aha kaç. <laughs> Tek yemedim. Burada bir yüz beş savaşçı gördüm. Muhtemelen bunlar farmlık zaten. Kusura bakmasınlar. Zaten bir kesimi daha kesmiyorum. Bir hasar deneyelim. Ah be. Peşimizi bırakmıyor, yapıştı. Bakalım burada var mı şöyle kesebileceğim. Bir tane yüz level savaşçı var. Ona bir vuralım. yirmi beş K. Bir tane şampiyon bir ninja var. Şöyle bir hasarı vuruyor. otuz iki K. E, itemlerimizde zaten hepsi elli S T R. Yani beş yüz S T R geliyor tabii yani şu silahı taktığımızda. Şu an dört yüz elli S T R var üstümüzde. Artı iki yüz de buradan geliyor. Bir kostümüm yok zaten. Ama yine güzel hasarlar çıkarıyoruz bence. Şöyle bir tane şampiyon dört var. Ona bir hasar deneyelim. Hop, bir tane daha. Çok az yedi. Kaç. Aha, yüz level. Ama bunu az önce vurmuştuk. Tekrar vurmaya gerek yok. Bakalım var mı başka böyle kesmediğimiz bir şampiyon hesap. C H atalım. C H bire girdim. Bakalım burada var mı kesebileceklerimiz. Bakalım şöyle. Bir tane şampiyon var da Onu kesemem. yüz on iki level bir Lycan var. Ona bir vuralım. yirmi yedi K. Şurada bir tane düz vuralım. O beş K, beş K yattı. Biz de yattık. Şu an üzerime toplamda altmış beş yarı var. Yani kostümlerden de onar yarı alsam seksen altı seksen yedi yarıya kadar çıkarabiliriz. Ya bastığım enerji de şu an beşlik enerji, muhtemelen hepsinin tamamı doksan yarımız olur diye düşünüyorum. Burada bir tane ninja var yüz on dokuzda. Şuna bir deneyelim. sekiz K. Şampiyon iki bir tane Sura var. O otuz küsür K tam göremedim. Şampiyon on beş savaşçı ama bu tek atar bize. yedi yaptık. Bakalım şöyle şampiyon on üç level bir şaman var. O da tek yedi. Aa, pardon. Burada doksan beş level bir Sura var. Şuna aradan vurabilir miyiz bir tane? Hop. yirmi dört K. kırk sekiz level bir ninja var ona. Ha, o da yaptı. Burada doksan dokuz level bir savaşçı var. yirmi yedi K o da gitti. Hop, şampiyon bir ninja. Bakalım skillimiz de olsun. Şurada bir ninja var. Bana doğru geliyor. Hop kırk K güle güle. Burada bir savaşçı var. O da şampiyon dört level. O da kesildi. Bakalım şu ninja uğraşıyor biraz bizle ama. Savunmam yok ama ondan önce vurdum. Şurada bir doksan üç ninja gidiyor. Gel bakalım. altı K altı K. Hop yüz dokuz bir ninja var. Güle güle. <laughs> Bir şampiyon ninja daha buldum. Ona da şöyle deneyelim hasarımızı. elli bir K yok artık. Bir tane savaşçı. Vuruyorum. Oo yirmi altı. Şurada şampiyonlar var. M bir skill'e gittiler bu arada. Ve düz dört K vuruyoruz. O da gitti. Şurada babalar var. <laughs> Bunlara es geçelim. Tamam, tam bize göre. Tam bak benim dişime göre. Hop. kırk K. Yani elli beş savaşçı var bakalım. Ha, yanlış hesaba vurdum. Neyse bu düz iyi vuruyoruz bu arada. Hes- Şöyle elimizdeki de iki ort yedi beceri on yeri. O kırk dokuz bir tane Sura var. otuz sekiz K. Aha yirmi bir level. Gel bakalım. altmış altı gitti. Şampiyon otuz var. Şuna bir deneyeyim hasarı. Muhtemelen çok az. Hazır simyası kapalı. O on beş K mı vurduk? Neyse gitti. doksan level bir tane savaşçı. kırk bir K.
Bir savaşçı var vallahi, bir şeyler deniyor ama. Kaç K vurdum? yirmi beş. Yani şampiyon Sura var. Bakalım yakalayabileceğiz mi onu? Vurduk yirmi dört K. Şampiyon iki Sura var şurada. Ama o V S'lik sanırım. Simyası da açık. Bir tane deneyeceğim. Kaç K vurduk? yirmi beş K. Of, on K gitti. Şu arkadaş beni bekliyor. Bir deneyelim bakalım tekrar. Hop. kırk K. Kaç? Tek yemedi. Vallahi böyle şampiyon avına çıktım şu an. Bir tane sekiz level var. Şuna bir deneyelim. Of, otuz. Şurada yüz. Şurada var bir tane şampiyon ninja. Ona bir deneyelim hasarımızı. Of, ona <laughs> hazırlıklıymış. Burada bir tane yüz on var. Şöyle sinsi bir şekilde gelip şöyle hop. Of, otuz beş. Kaç vuracaklar? Şurada yüz beş level gidiyor bir tane. O bayağı sağlam duruyor. Orası falan da var. Şöyle yandan yetişebilirsem. Kaçtı. Durdu. Şöyle skillimiz dolsun. Deneyelim bakalım kaç vuracağız. beş K kaç? Şampiyon on var bir tane. Auralı şöyle ama gitti. Şurada bir şampiyon dört savaşçı var. Ona deneyelim. O bir otuz iki yandaki elli K yedi. Burada bir şampiyon bir var babaların arasında. Ona bir deneyelim. O gitti. <laughs> Kaç. Böyle bir tane nice vardı. Önce onu kesememiştik. Şöyle bir kere daha bir hasar denesem. Ama yemiyor ya. Son kez şu arkadaşımıza da bir hasar deneyelim. yüz on level. Tamam, o gitti. Son bir tane bir şampiyon hesap bulabilirsek ona da bir tane vuralım. Sonra videomuzu bitirelim artık. Şöyle bir tane sarı bayrak var. Ninja. Şampiyon bir. Böyle şampiyon bir tane ninja gidiyor. Şuna bir hasarımızı deneyelim. Videomuzu da burada artık bitirelim. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.